Herkese merhaba arkadaşlar, Umut Artış kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Minecraft bölümlerini ilerleteceğim ama iki dünyayla ilerleteceğim. Ah, çölde doğduk. Diğer dünyayı daha kurmadım. Yani iki bölüm bunu yapacağım, iki bölüm onu yapacağım. E, çölde ne, ne bulabilirim ben? Çölde... Aa, mağara. Tam oraya gireriz. O zaman yakınlara bir yere yapacağız da ben evi nasıl yapacağım? Aa, çok bir şey yok. Aa, tavşancıklar. E ben çölde ne yapabilirim? Aa, şurada. Ha, yeşillik. Ah be. Üstüne atlayayım diyecektim. Atlayamadım. İnşallah buralarda ağaç vardır. Ee, azıcık bir yeşillik bulduk. Bari yeşillik, yani ağaç bulana kadar bunları toplayalım. Evin çatısını bunlardan yapalım. Kumlar biliyorsunuz yukarıda kalmıyor. Düşüyorlar. Bir yirmi tane toplayayım. Ya ağaç neden yok ya? Çok kötü bir dünya. Ağaçsız bir yere ev yapacağız. on altı tane yeter mi? Yetmez ya. on dokuz, son bir, hop yirmi. Şimdi kumları, yani o mağaradan uzaklaşalım, yeni bir mağara buluruz. Biz şimdi ağaçlık yer bulalım. Arkadaşlar yer yok. Aa, az önceki mağara mı lan burası? Döndüğüm yerde yere bir daha dönmüşüm. Abicim ne yapacağım ben kum yerde? Azıcık yeşillik var, başka bir şey yok. A- acıkırsam ben ne yapacağım? Tavşan zaten yakalama yeteneğim sıfır. Balık alıyorum. Ba- balığı araya sıkıştırıp yerim diye. O da yok. Ah! Boğuluyorum. A- acıkmışım. Evet, çıkamıyorum. Aa, şurada bir ada var. Ama ağaç yok. Çıldıracağım. Aa, şurada da dümdüz ada var. Yeşillik, yeşillik var, ağaç yok. Yeşillik, olma, yeşillik olmasın, ağaç olsun. Yani.
Zaten yapacağım evde topraktan ve kumdan olacağı için çok kötü olacak. Arkadaşlar üç dakikasını böyle geçirdik ya. Dur. Kaktüsü kıracağım. Aa şu ne lan? Siyah taş var lan şurada. Aa! E, en azından bu çıktı. Şunlara değmeyeyim de ölürüm. Ama nerede sandığı? Sandığı nerede? Aa zombi. Ya lan. Ah! Ah! Nasıl vurdun lan ben? Ah, sen bana. Nasıl vurursun? Canımı bir buçuk yaptın. Zombi git. Akşam olunca biz ne yapacağız? Ben çürük eti yiyeyim. Onun sandı sandığı nerede? Ee. <coughs> Örümcek bu. Koy şuraya. Ben gidiyorum ya. Burası onun bir parçası. Canımı acıtmadan acıtmadan dedim. Hop. Hop. E bunun tipi de yoksa? Bunun tipi de yok. Ben buradan nasıl çıkacağım? Arkadaşlar. Akşam oluyor. Benim daha evim yok. Evet. Ses nereden geliyor? Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Sesin kaynağını öğrenemedim. E, orada oraya atlayınca ne oldu? Koy şunu şuna. Zaten kuma da ihtiyacım yok. Yere bir tane de bir tane ev yaparım küçük, bitti. Zil çaldı kim? Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, çocuklar yanlışlıkla zile basmış. Ay. Canım hala sıkkın ya.
Niye sakın? Oğlum çöldeyiz ya. Şu koca dünyada. Arkadaşlar ne yapayım, yorumlara yazın ya. Delireceğim. Bak. Bak. Şimdi ben ölsem ne olur? Tekrar çölde doğarım. Tekrar çölde doğarsam ya ağaçlar bu taraftaysa ben de bu tarafa gidiyorsam, yani akşam da oluyor. Yani sabah yapabiliyor muyuz? Hayır. Şimdi ben zombilere ölsem, aman ne diyorum ya. Oraya doğru gitsem şimdi de böyle gidelim. Ne delireceğim. Bu kum neden tek burada? Aman. Arkadaşlar bu dünyada video çekmeye çalışırım ama zaten bu dünyada videoyu izlemeyin. Boş boş şeyler var. Bak. Tek kalmış burada. Koydum hadi sen. Ha, ha. Yeni bir tane daha buldum. Ama açlıktan koşamıyorum. Tavşan yakalamayı deneyeceğim öbür videoda. Yanında bir akşam oluyor. Koşma tuşu şu an açık. Dur. Bunun sandığını bulabilir miyim? Ne oluyor lan? Heh. Kamera döndü bir an. Karanlıktan bir şey göremiyorum. Arkadaşlar bu videoda bir hile yapalım. Ee, aylar. Şimdi bunu yaratıcı yapıp tekrar hayatta kalma yapınca sabah yapabiliyoruz. Şimdi bu tamam. Şimdi sabah yapabileceğim. Gündüz. Hadi. Aa, turuncu kum. Bana hiç bakmayın. Oğlum bunun sandığı nerede? Gerçi bu ondan mı lan? Ben adını bilmiyorum da. Nasıl böyle buradan çökmüyor? Turuncu kum bulduk. Minecraft'ta ilk görüşüm değil aslında. Niye şaşırıyorum? Ya suya bile böyle gidiyoruz ya. Kendim öldürsem, öldürsem mi acaba? Zaten koşulmuyor. Neyse bilmiyorum. Yani arkadaşlar bu dünyanın amacı bu.
Yani kumdan başka bir şey yok. Bir de toprak. Toprak zaten çok az var. Bir e, Umut Art bul, buldu. Adım Umut Art olduğu için olabilir mi? Hadi şu tavşanı. Hadi. Tavşan kardeş de olur. Bana etin lazım. Sesi ha kısık. Ser, ay ser kalktım. Tavşan. Ha ne oldu? Sudayken bile vuramıyorum ya. Oh. En azından yarım seviye geldi. Seviyenin peşinde değilim ki ben. Ben ne yapacağım ya? Kumlu dünyada ne yapılabilir? Oğlum on dakikayı şu araya geçirdik. Benim kazma yapmam lazım, balta yapmam lazım, kılıç yapmam lazım, taş devrine geçmem lazım, demir devrine geçmem lazım. Daha çok şey var. Sonra elmas var, şu an netherite var. Netherite yapamam da. Netherite hayatımda bir kere bile yapmadım. Ama elmas bulmuşumdur. Yani arkadaşlar oynarken ee, toplam o dört tane, yani bir kere de dört tane buldum. Bir de iki tane bulmuşluğum var. Bir de bir var. Bir bulduğumda <laughs> yanında da varınca çok sevinmiştik. Ya bu maden ne ya? Ay, sıcaktım, koş tuşuna bastım. Şimdi ben buraya atlasam ne yapacağım? Düşünmüyorum ki ya. Aa! Evet. Neyse kömür varmış. Bu madende çok şey çıkar. Anne! Aa, ne oldu lan? Benim ölmem lazım. Hadi beni öldür. Umut Art zombi tarafından. Neyse. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar bence bu dünyayı ben sileyim. Bunun yerine başka bir dünya yapayım. Çok kötü oldu. Yani on iki dakikamızı boşuna verdik. Ben de okula gideceğim. Yazık bana. Bu Minecraft'ta küstüm ya. Neden böyle bir dünya yapmış? Hiçbir şey yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bay bay. Kendimi bıraktım. Şimdi videoyu durduracağım. Ya da durdurmayayım. Ee, bir dahaki bölümde diğer dünyayı seçeceğim. İki bölüm iki bölüm yapmayacağım. Çünkü bu dünya çok kötü. Bir daha bu dünyaya video çekmek istemiyorum. Bay bay.